Bu arada istediğimiz gibi süspansiyonunu ayarlayabiliyoruz. Şu an kaldırdım mesela.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
İstiyorsak sadece arkasını basabiliyoruz ya da sadece önünü basıp İzmir işi yapabiliyoruz. Evet. Bu aracımız biraz nereye gitti? Kayboldu lan araç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere yeni bir seriye başlıyorum. Az bilinen ve en iyi mobil araba oyunlarını inceleyeceğiz. Ve içinde bir sürü Türk araçları da olacak. İlk oyunumuz gördüğünüz üzere arkadaşlar Real Tuning Underground diye bir oyun. Türkçe karşılığı da yani Play Store'da şey yazarak bulabilirsiniz. Şahin Corsa Drift Simulator yazarak da bulabilirsiniz. Aşağıda da linkini bırakırım zaten. Böyle bir seriye başlama kararı aldım arkadaşlar. Size nasıl önerdiğiniz bir oyun varsa, böyle az bilinen güzel araba oyunları varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Arkadaşlar ufak bir ricam var. Aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum da yazarsanız çok iyi olur. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, garaj kısmımıza geçtik. Burada gördüğünüz gibi böyle sıralanmış halde bir sürü araç var arkadaşlar. Şimdi böyle ilk önce lüks araçlara geçelim. Burada 3 tane lüks araçlarımız var. Lüks dediğim yani pahalı araçlar arkadaşlar. Böyle hepsini sırayla dizmiş. Burada bir tane ücretsiz aracımız var. O da bu zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oyunda çok büyük bir modifiye seçeneği var. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şimdi gelelim en iyi kısma. Burada arkadaşlar gerçek parayla satılan, yine burada parayla satılan 3 tane aracımız var. Hacı Murat Tofaş ve bu da Opel Corsa arkadaşlar. 3 tane aracımız var arkadaşlar. Maalesef hilesini bulamadım. Zaten de yok büyük ihtimalle. Siz bulursanız yorumlarda yazarsınız. Burada 3 tane araç var arkadaşlar. 15 lirada verebilecek halim yok bunlara. Şöyle bir inceleyelim. Burada Tofaş'ımız var. Gerçekten bayağı kaliteli yapmışlar Tofaş kısmını. Bu arada istediğimiz gibi süspansiyonunu ayarlayabiliyoruz. Mesela şu an basıyorum. Şu an kaldırdım mesela. İstiyorsak sadece arkasını basabiliyoruz ya da sadece önünü basıp İzmir işi yapabiliyoruz. Gerçekten çok güzel. Car Parking'de olmayan özellik bunlar. Hatta sağa sola yatırma da var. <laughs> Neyi yatırıyoruz ha? Şimdi modifiye kısmına geçelim arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzel. Çok özel hazırlamışlar. Design kısmından tabi arada bug'lar olabilir. Şöyle bir çıkalım. Design kısmımız biraz bug'lı galiba arkadaşlar. Olur bu kadar.
Evet. Boya kısmını seçebiliyoruz arkadaşlar. Her oyunda olduğu gibi. İstediğimiz renklendirmeyi kullanabiliyoruz. Siyah yapalım mesela. Siyah zaten çok sevdim. Mat renk. Metal renk güzel. Jantımızın rengini ayarlayabiliyoruz. Tabii hepsi parayla arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu satın mı aldım ben? Ya her bir jant için artı bir para istiyor. Aksesuar dediği neymiş? Aksesuar da iç dizaynıymış arkadaşlar. Çıkartmalarımız da bu şekilde arkadaşlar. Dizayn kısmımız çalışsaydı doğru düzgün. Evet, çalıştı. Tamam, <laughs> hallettik sonunda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine tekerleklerimizi buradan kendimiz oynayarak açıyoruz arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım. 2-3 tane jant açıldı. Yani haritada gezerken önümüze çıkıyor. Birazdan göstereceğim zaten. Bunlar da bayağı yani çok detaylı yapmışlar gerçekten. Diğer araç, ben Tofaş'ı çok merak ediyordum ama bir türlü alamadık maalesef Tofaş'ı. Lan gitme gitme. Yine gidiyor. <laughs> Aracımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Mağaza kısmından da işte burada Türk araçlarının sattığı 15 liraya bir kısım var arkadaşlar. Yani 15 lira eder mi bilmiyorum ama bayağı bir seçenek ekliyorlar büyük ihtimalle bu Türk araçlarına. Umarım bu seriye güzel bir beğeni gelir de devamını çekeriz arkadaşlar. Bir sürü oyun tanıtmak istiyorum. Beraber oyunları keşfedelim istiyorum. Ve oyunumuz full grafiklerde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Oyunun seslerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Kapalı alanlarda egzoz sesinin güzelliğine bakın. Motor sesinin güzelliğine bakın. Ve şu an açık alandayız. Bu oyun gerçekten ses deneyiminde çok güzel yaşatıyor. Mesela arkadaşlar gördüğünüz üzere bu parkurlarda jantlar vesaire var. Bu polis bile var arkadaşlar. Polis bizi kovalıyor mu? Kovalamıyor. Güzel. Yani arkadaşlar haritada gezerek bütün modifiye seçeneklerini elde edebilirsiniz. Oyunumuz gayet güzel duruyor. Şöyle kamera açılarına geçmek istiyorum. Kamera açılarını şu üstteki tuşa basarak geçebiliyoruz. İçten kullanma bile var arkadaşlar. Şöyle de bir sinematik mod var. Video çekerken çok iyi olur. Oyun gerçekten yani tek kelimeyle. Sadece biraz bug'ları var. Onlardan da puan kıracağım zaten. Haritası da idare eder. Farklı bir harita seçtirmiyor bize arkadaşlar bu haritadan başka. Bu haritadan başlatıyor. Haritanın büyüklüğünü bilmiyorum. Ben de yeni oynuyorum sizlerle beraber.
Çarpalım mesela polise. O alevde bir şey aldık lan. Aa, aracımız alev aldı arkadaşlar. İtfaiye bulmam lazım. Lan bu ne? Alev aldık. Heh, söndü sonunda. Çok hızlı gitmemize yarıyor herhalde. 24 saat açıkmış burası. Ne acaba? Ya oyun yani çok gelişmiş olmasa da bana Need for Speed Underground 2'yi hatırlattı. Resmen ona benziyor böyle kalitesi falan. Bence indirip bir denemeniz lazım. 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu arada bütün oyunlara puan vereceğim arkadaşlar. İncelememi istediğiniz varsa dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunun sesleri gerçekten mükemmel. Dinleyin şunu. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama durun şöyle yapalım. Ben sadece sesleri açayım ve siz bu sesleri dinleyin. Şuradan içeri bir girelim. Şimdi sesleri açtım arkadaşlar. Ben susuyorum ve sesleri iyi dinleyin. Resmen gerçek hayattakinin aynısını eklemişler buraya arkadaşlar. Mükemmel olmuş. En beğendiğim kısım burası oldu. Şöyle sesleri kısayım, benim sesimi bastırmasın. Gerçekten mükemmel sesleri konusunda. Yani oynanış biraz küt duruyor ama arkadaşlar gerçekten güzel bir oyun yapmışlar. Bu tarz oyunları seviyorum. Değeri bilinmeyen oyunlar arkadaşlar bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle bilinmeyen araba oyunları istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.